Trump neden Orta Doğu turuna çıktı? Şara'nın katılmasını istediği İbrahim Anlaşmaları nelerdir? Oldukça yoğun bir haftayı geride bıraktık. ABD Başkanı Trump'ın Orta Doğu turu, Suriye Cumhurbaşkanı Şara ile görüşmesi, Rusya-Ukrayna savaşının son bulması için başlayan müzakereler. Hepsinin de başrolünde Türkiye vardı. Bunların hepsini konuşacağız. Önce Trump'ın ziyaretleriyle başlayalım. Trump, Suudi Arabistan, Katar ve Birleşik Arap Emirlikleri'ni ziyaret etti. Basketbol terimiyle 3'te 3 yaptı. 3 günde gezdiği 3 ülkede yaklaşık 3 trilyon dolarlık anlaşmalara imza atıldı. Bu anlaşmalar ziyaretlerin diplomatik temas olmaktan çok haraç toplama programı olduğunu gösteriyor. Trump, Suudi Arabistan'da Suriye Cumhurbaşkanı Ahmed Şara ile görüştü. Suriye'ye yönelik yaptırımları kaldırdı. Bu görüşme ve yaptırımların kaldırılması için Türkiye'nin verdiği desteği herkes biliyor. Fakat şöyle bir durum var. Cumhurbaşkanı Erdoğan ile görüştükten sonra Şara ile bir araya gelen ve yaptırımları kaldırmaya karar veren Trump'ın bu kararını kimse bilmiyordu. Amerikan basınında yer alan haberlere göre bürokratların yaptırımların kaldırılacağından haberi yoktu. Amerikalı bürokratlar aniden verilen bu kararı uygulamak için formüller araştırıyor. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan ile görüşen Trump hiçbir yetkilisiyle görüşmeden, oluruna bakmadan bu kararını açıkladı. Bu durum Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın etkisini biraz daha net gösteriyordur sanırım. Trump, Şara ile görüşmesinde İbrahim Anlaşmaları'nın da konusunu açtı. Trump'ın önceki başkanlık döneminden kalan bu projenin yeniden gündeme gelmesi oldukça dikkat çekici. Çünkü o dönem Körfez ve Orta Doğu ülkelerinin İsrail ile normalleşmesini içeren bu anlaşma bugün İsrail soykırım yaparken gündeme getirildi. İbrahim Anlaşmaları'nın fikir babası Trump'ın damadı ve o dönem baş danışmanı olan Kushner. Ortodoks Yahudi olan Kushner'ın İsrail ile derin kişisel ve finansal bağları var. Siyonizme yakın olan Kushner, Amerika'nın Orta Doğu politikalarında ve İsrail yanlısı tutumlarında önemli bir rol oynadı. Gazze'deki soykırım sürecinde Kushner, İsrail'in Filistinlileri Gazze'den temizlemesi gerektiğini söyledi. Kushner, Şubat ayında ise Gazze'deki sahil mülkünü çok değerli olarak nitelendirdi. Bunlar Kushner'ın nasıl bir zihniyette olduğunu gösteriyor. Kushner, Trump'ın ilk döneminde İsrail ile Arap ülkeleri arasında perde arkasında yürütülen müzakereleri uzun süre yönetti. Washington'da kurduğu iş dünyası bağlantılarıyla özellikle Körfez ülkeleriyle yakın ilişkiler geliştirdi. İbrahim Anlaşmalarını Trump 100 yılın barış planı olarak duyurmuştu. Bu anlaşmalarda hedef Filistin-İsrail sorununu çözmek değil. Filistin konusunda herhangi bir müzakere olmasına da izin verilmiyordu. İsrail ile olan sorunlara ilişkin önce normalleş, sonra çöz modeli vardı. Bu anlaşmalar 2020 yılında Amerika'nın arabuluculuğunda İsrail ile Birleşik Arap Emirlikleri ve Bahreyn arasında imzalandı. Gazze'deki soykırım başladığında anlaşma sekteye uğrasa da geçerliliği sürüyor. Trump 5 yıl sonra başkanlığının ikinci döneminde ilk kez İbrahim Anlaşmalarını hatırlattı ve Şara'ya anlaşmayı imzalama çağrısı yaptı. Bu aslında İsrail ile çatışmaktan kaçınma tavsiyesi olarak da okunabilir. Başka bir pencereden bakacak olursak Trump-Netanyahu ilişkisinde son dönemde gerginlikler var. Trump sık sık Gazze'de savaşın son bulması gerektiğini söylüyor.
Son olarak Gazze'de insanların açlıktan öldüğünü söyledi. Trump yönetimi Netanyahu'yu ateşkes için sıkıştırıyor. İsrail de ateşkes sonrasına pozisyon alıyor. Hem savaştan hem de boykottan dolayı ekonomisi bozulan ve protestolardan dolayı yönetim problemleri bulunan İsrail, Gazze'de ateşkes sağladıktan sonrası için güvence arıyor. İsrail, bebekleri katlettiği Gazze'de bataklığa saplandı. Gazze'de kalsa da çökecek, çıksa da.